Merhaba değerli Genç Mazi ve gençmazi.com üyelerimiz, ekran başında bizi izleyen bütün üyelerimizi saygıyla selamlıyoruz. Bugün Genç Mazi olarak Genç Köprüsü'ndeyiz. Yanımızda çok değerli abilerimiz, aynı zamanda yazarlarımız, aynı zamanda gazete araştırmacı dostlarımız yanımızda. Yanımızda şu anda değerli gazeteci araştırmacı Vehbi Bey, Vehmi Korkutata yanımızda. O da gelmiş, hoş gelmiş.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol Genç Mazi.
Çok değerli abimiz, aynı zamanda Bestekar.
bestekar. <laughs>
Süleyman abi yanım, şairimiz, o da Süleyman abi, ti xeyr omî.
Xeyr mîyon di bira, teşekkür kena. Allah razî.
Ya, çok değerli arkadaşımız Ahmet Bey.
Xeyr mîyon di, sarî çimû ser.
Aynı zamanda şair.
Evet.
Zazakî, ti xeyr omî, sarî çimû ser.
Xeyr mîyon di, çimû ser, ez a Xarpêt ra yen, şima ma kerd misafir, şima berxudar ib, Allah razî b.
Ma êr en güzel hava ma şima tepiş, çok değerli abimize gelmişken güzel şeyler şima de est. Onu şima okutmuş bikir falan.
Yo, çend heb est.
İyi, ma ani ma konu dinlemiş bir hocam.
Ewil Mahmut bira wa başlık, ma zî dima şî.
Ya, ilk yo konuk ma Ankara, ma ilk görüşü bir.
Şimdi öncelikle Genç Mazi dinleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yani o kadar güzel şeyler aktarıyor ki bu Genç Mazi'ye. Gerek öncelikle bu ölüm haberlerini gerçekten bütün Bingöl halkı, genç halkı Ahmet Zoroğlan Bey'den dinliyor. Gerçekten böyle Genç Mazi inşallah ileride daha da güzel olacak. İnşallah güzel performanslar elde edecek. Ben inanıyorum. Ahmet Bey tabii kendi karınca kararınca güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Yani burada amacımız hem genci tanıtmak, hem buradaki güzel atmosferi gençliği ve yurttaşlarımıza bunları izletmek. Ben tabii yıllardır basın camiası içerisindeyim. Araştırmacı, gazeteci, yazarım. İsmim Vehbi Korkutata. Ben de tabii bu Genç'te doğdum, büyüdüm. Çukur Mahalle'de doğdum, büyüdüm. Gerçi konumuz Zaza'ydı ama ben çok özür diliyorum. Unuttum. Ez zaf uzr xu wazena, ma ez darnî biya pîl en ru, zaten Ahmet zon, ma mekteb qedîm, ma bazı kot zerre aw. Ma lîr ena Murat, aw ke Muratê. O, tabii aşağı yukarı ana 30 serre ez a Ahmet Zoroğlan gueş nona ser. Gerçekten zaf değerli yo însan, ez zaf yir teşekkür kena.
Tabii yani en az milyonlar însan gueş nonî ser, vun Ehmed Zoralan Allah yi ra razî, vun yo merg ma bibse, vun anında vun bütün însan pê hesîyen, en azından yo Fatiha cir onen. Gerçekten zaf hol yo çî. Ehmed bira, ena çend serra ti en, Ena 5 serra Ehmed Zoralan ho en çî ken, en ho en Genç Mazi yürütmüş ken, kıt kanaat, yani kıt kanaat, yani hunca hol, ez zaf teşekkür ken gerçekten.
Ena 5 yıl.
Ma nasip bi, mi ra va, şêxim va, ek tu ma ti tome Çolîg, va ma yo program viraz, Genç Mazi olarak. Biz va tabii ki qe nîben. Yani bu karşı mesela însan mo piknik aslında ma yo araç, Süleyman Ertuğrul abiyle ma yo çî viraşt, ma yo program viraşt. Ma va, vun, aw ma ha yena, vun însan ma, vun su axer, vun tikê vun kör baxer. Ez nizona hîn, vaj kör baxer veya yani ez nizona çünkü yani ena, en cennet misali qol Süleyman abi ra, yani îta çita nîben ki. Yani îta yo rekreasyon çalışması virase, Ahmet abi, îta yo rekreasyon çalışması viraz bu karşı, yani o karşı bütün kot farkı aynı. Bu enik mahal sera, yani bütün kot farkı aynı. Yani îta yo çalışma viraz bu millet uca piknik ed. Mesela en piknik alanı zaf ben, binene ben hîra. Ondan sonra diyas bez, çi, ayak, ina, çito, lingun ruin, yani ina 7 kilometre lingun ruin, o serî cum ber ser, cum. Cum ber ser, hem bin masa esen, Süleyman abi, hem bin masa esen, o hem iz millet sera piknik kena, o kişte yine de tîron nono, tîron. Eke millet vona, en tîron sinî bena. Vallahi tîron serî awra nono ro, heton duşmanın şuna, duşmanın geri yana. Ahmet abi, ti zon. Yani o proje ez zona, mi va ina yo proje esta, qey mi va ma îta uygulamış nik. Yani en cennet misali, en çoy dest nikuer yani. Îta heton xerîb.
Memleketimiz gerçekten yani doğası çok güzeldir. Doğasıyla gerçekten çok güzeldir. İnanın ki büyüklerimiz bu dere, bu Murat Nehre bir el atarlar. Güzel mesire yeri yaparlar. Dışarıdaki insanlar buraya gelirler. Bütün Tunceli'nin her bir deresi falan var. Niye Bingöl'ün, niye Gençlik olmasın?
Yani hani bu Murat kıyısında niye olmasın böyle güzel bir şey?
Şimdi buna yakalarken Mehmet abi de başlayalım. İlkin şairi ma bu.
Eyvallah.
Ma tu, ma şima zaf teşekkür ken, ana ara. Ma Zazakî tu şeketî mi ra qisım ama.
<laughs>
Valla. Valla. Şair ma Mahmut abi yanımızda. Mahmut abi ma tu demiş.
Vir bir ma Xarpêt ra omo sey hewê. Yo çend merdim dirg dilê, onîyê mi ra çi rind wîyê. Mi xwu dî in embaz newê, tikê şaîr, tikê malê.
Ma silom dûn tepişên destû, dinya rina tim pê duestû, vato dêr tu halnên estû, xesya kekê Mehmûd esto.
Ti xêr ûme şaîr Zazûn. Ma tu qet misafir nîzûn. Kerem biker Mehmûd bira, yo silûm bid in umbazûn.
Zer wazena bikir qalûn, omo Çolîg welat. Koto mîn yo baxçê gulûn, çiqas weş a buyê vilûn.
Şima pay ar nîno no ser sarî ma, misafîr ho aker di berî ma. Îtya di zaf yen û qerî ma, zaf weş sonîk û dêrî ma.
Gelê birûn, biyerîn pêser. Yo bar girûn ho mîl ma ser. Wa ço nîvaj ez se kena, mişore ma in zûn ma ser.
Ez wazeno şîr Mîyalû, tira vûn dewê malû. Qayîlo bikir gueştarîyê mîro, çiqas weş a galgalê pîro.
Ma qayîl şima pîyor bîyer Mîyalû, silom bidî axtîyarûn malû, ma şin bîn viristê valû, ma xwu r Zazakî kên di qalû.
Ma hem dêr vûn, hem şîîr vûn. Bîye Zazakî ma qal nîvûn. Wahar vejên in zûn esîl, terk bikerîn zûnûn bînûn.
Gelê embazan û gelê biraron, ma şerê se Darê Yenî, dûn ma buri germê punî, kîşton xwu bikiri sê kuenî, ya çiqas weş a hê ya Rabbî.
Ma tas kên di nûn ser sênî, zaf wenik a, wenik weş a germê punî. Ma şin ver çirê yenî, heskerdî şima kot bîn sînî.
Şaîr Zazûn ûme yo ca. Zûnayê ma nêsên hêça. Ina dehwê ma pîyorina, de tî çîk vaj, Vehbî Xoca.
Ez başta, <laughs> çik nizana, zana şima şaîr ûme yo ca.
Ez Mezopotamyo, gerguşê mi dara guezyer a, çuegûnê mi dara mezyer a, asl û neslê mi yo çêng herr a, ez Mezopotamyo, nomê mi ho zerrê zerrê mi nimti.
Tayro tur, puşo palax, kerro kuç, daro bir, telo gul, derdo kul, hol mi sanaşnên. Ez, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê zerrê mi nimti. Ez zerrê welatî di yo tayro, ez têl saz yo, veng dêrbazî di yo dêro. Ez vizêro, pereyo, parareyo êro, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê zerrê mi nimti. Dinya ok giro tibera nîmen kerro her. Mi ser cudîya pîyorê gunûr kerd a ber. Misafir mi bi gemîyo Nux pêxember. Ez, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê zerrê mi nimti. Kerdi leti letê şewid hûn mi. Mi vîra kerd xeyalo zûn mi. Zaf, zaf dajna îtyad gûn mi. Ez, ez Mezopotamyo, numê mi. Dil ho qaren qar û qar. Payîz o zimistud ez gêren wisar. Ê zerrê dinya di wazen yo bar. Ez, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê zerrê mi nimti. Numê mi ho zerrê zerrê mi nimti.
Rê zonu Rehmon, pîyerin ser o varan varon. Kum qal ken ben Fîr'on û Qarun, kum iz qal ken ben Musa û Harun. Ez ha pîyerê dinya ra von, Allê do mi weş yo zon. Mi ra gîra se pê seken in bedeno in gon. Bîyo vêşo se qal ken niwen eymeno ron. Ez yo rej nikir se pê zon xu qal. Sarê mi decen nimonan mi di hal.
Şimdi Genç Mazi'nin kurucusu, yöneticisi Ahmet Zoroğlan'ın çekimiyle burada güzel bir Awkê Murat türküsünü söyleyeceğiz. Klibini tabii bizim Ahmet Zoroğlan yapacak. Sürçülisan olursa affola diyelim. Awkê Murat taynî bena, mîyon birûna weş gêrena, tersê xwu ver ço ci nîkuen, zaf zalima cûn çoy gena. Awkê Murad, awkê Murad, sarê tu buer kênê bîyemrad, wayê ma gureta berda, ez tu ra vûna cad verad. Awkê Murad, awkê Murad, sarê tu buer kênê bîyemrad, wayê ma gureta berda, ez tu ra vûna cad verad. Awkê Murad tayî nêsena, serdî yena nîpêsena, ina rindî cêk ca çinya, lê kupa ra weş êsena. Awkê Murad, awkê Murad, sarê tu buer kênê bîyemrad, wayê ma gureta berda, ez tu ra vûna cad verad. Awkê Murad, awkê Murad, sarê tu buer kênê bîyemrad, wayê ma gureta